Parti'nin tükeniş ve bitiş kurultayı yüzünden değerli arkadaşlar, Türkiye'de pandemide lebalep dalgası devam ediyor. Hiç öyle yatay çekimdi, şu çekimdi, bıraksın o işleri. Cahit Özkan ne anlar çekimden? Hayatında kamera mı görmüş, kamera mı almış, kamerayla çekim mi yapmış, yatay çekimmiş. Ne yatay çekimi? Düz çekimdi, düz. Üstelik kameraman arkadaşlar da beyaz ayarını yapmışlardı. Cahit Özkan milletin aklıyla dalga geçiyor. Aklınca konuyu başka bir noktaya getirmek istiyor Cahit Özkan. Ama o kongre salonu herkesin gözünün önündeydi. Cahit Özkan diyor ki test yaptırdık diyor kongreye katılanlara. Bu test nerede yapıldı Sayın Özkan? Kim yaptı? Vatandaşa ücretli test yaptırılırken AK Parti kongresine katılanlara nerede, kim tarafından test yaptırıldı? İki kişi yan yana geldiği zaman valiler, kaymakamlar hemen giriyorlar, cezaları yazdırıyorlar. Ama bakıyorsunuz AK Parti kongresinde binler yan yana maskesiz duruyorlar. Yok mu hiç bu ülkede bunlara soruşturma açacak bir savcı, yürekli bir cumhuriyet savcısı? Hani nerede o emniyet müdürleri, valiler, kaymakamlar? Biz gerekirse sosyal medyadaki görüntülerden bile alır, ceza yazarız diyen kaymakamlar, valiler. AK Parti kongresinin görüntüleri orada. Yüreğiniz yetiyorsa bir ceza yazdırmaya kalksanız da şu görüntüleri bir incelesenize. AK Parti'nin son zamanlarda yaptığı ilçe ve il kongreleri Karadeniz'de Covid on dokuzun pandeminin artmasına sebep oldu. Bu hafta içerisinde Ankara'da yaptığı kurultayın da Türkiye'de Covid on dokuzun bir kez daha üçüncü dalgaya girmesine, bir kez daha artmasına neden olacak görülüyor bu. Yaptıkları çok büyük bir hata. Biz de kurultay yaptık. Seyirci almadık, izleyici almadık. Sadece delegelerimiz geldi. İkişer metre arayla oturdular. Oy verme işlemi başka bir yerde yapıldı. Sosyal mesafe uyuldu. Ama AK Parti'nin kongresine bakıyorsunuz, hikaye. Yaptıkları kongre ortada, lebalep kongre yapıyorlar. Sağlık Bakanı nerede değerli arkadaşlar? Sağlık Bakanı nerede? Sayın Fahrettin Koca, bu görüntüleri görüyorsun da niye gıkın çıkmıyor? İstifa mı ettin yoksa bakanlıktan Sayın Koca?